Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yine her zaman olduğu gibi 10 numara 5 yıldız bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar şimdi ne alaka abi sen niye analiz yapmıyorsun, bize boş boş konuşuyorsun diyenler olacaktır. Arkadaşlar öncelikle ben normalde odamı güzel bir tasarım yapmak istiyordum. Ama askere gittik, evlilik mevlilik bunlar olduğu için yok İtalya'dır şusu busu maalesef zaman bulamadık ve artık o zaman geldi çattı. Tabii ki odayı bir tık daha geç düzenleyeceğiz ama odanın genel hatlarıyla size anlatacağım. Aynı zamanda bu videoyu çekmemin asıl amacı artık sonunda hayalini kurduğum bilgisayara kavuşacak olmam. İstanbul'a gidip istediğim o inanılmaz güzel bilgisayarı almış olacağız bu videonun sonunda. Şimdi öncelikle bilgisayar masamız zaten böyle. Bunlar ışıklarımız, Godox'lar. İşte burada kameramız var. Bunu daha yeni taktık biliyorsunuz. Burada niye böyle bir şey var? Geçenlerde yayına gösterdim. Normalde aşağıda yeri var onun. Burada yadigar bir monitörümüz var. Şöyle kırık gördüğünüz gibi. Ama o yani iş görüyor her türlü. Tribe girmiyoruz. Gördüğünüz gibi halktan zaten koltuğumuz var. Şurada böyle bir tane dolabımız var. Yani bu dolap mı denir ne denir artık bilmiyorum. Eski evden kalma. Şurada bir tane Rammus şapkası. Bu bayılıyorum buna. Şöyle bir şunu takalım. Bu Rammus şapkası. Burada gördüğünüz gibi böyle işte plaketimiz. Plaketin düştüğü hale bak. İlk geldiğinde nasıl sevinmiştik. Şimdi plaketin düştüğü hale bak. Neyse. Burada bence bu arada eski ekran kartımızın şeyi de burada. Kutusu burada. 3070 Ti ama bundan çok daha güzeli geliyor emin olun. Neyse. Burada arkadaşlar efsane bir hediye var. Benim arkadaşım hediye etti. Abi niye bu kartonla duruyor? Niye asmadın? Haklısınız. Niye asmadım? Çünkü bu cam olduğu için bunu buraya astığım zaman bilgisayara direkt olarak vuruyor ve yansıma yapıyor. O yüzden asamadık. Daha güzel bir yere ya da bunun camının önüne bir şeyler yaptırılıyormuş. Ondan yaptırıp belki hayatımıza devam ederiz. Bunu nereye koyacağımız belli değil. Belki şu köşeye, belki şuraya falan. Burada da dolaplarım var. Bu dolapları sağ olsunlar hediye göndermiş oldular. Buraya da işte arada sırada soğuk bir şey istediği zaman canım buraya koyuyorum içine. İşte bağlıyorum fişi. Buradan soğuk soğuk içebiliyorum. Onun dışında şurada bir tane fazladan monitörüm var. Ben az önce videoyu çekerken fark ettik. Ben kırık olanı kullanmaya devam ediyormuşum. Bu monitör niye boşta şu an? Çünkü sağ olsun Sinerji bana çok güzel bir monitör gönderdi. 360 Hz. Acayip iyi. O yüzden bunu boşa aldık. Neyse bununla onun yerini değiştireceğiz. Kırık olanı göndeririz. Buraya niye geldik? Burada Yadigar benim belki yayıncılığa başlamamdaki en büyük sebep olan kasa. Yani bu kasa gerçekten beni çok uzun süre idare etti. 1080 var içinde. O 1080 bilgisayarla bayağı bir yayın yaptık. Bayağı bir ömrümüz geçti. Hatta şöyle söyleyeyim, 5-6 ay önce ya da maksimum bir sene önce değiştirmişimdir 1080 ekran kartını. Ama artık işte bilgisayarla alakalı dertlerimi zaten Instagram'dan takip edenler, yayınları bilenler biliyor.
Artık bilgisayar derdimizi sağ olsun Sinerji tamamen sona erdirecek arkadaşlar. Artık iki bilgisayar yayın yapacağım. Artık çok daha güzel bir bilgisayarla, çok daha güzel oyunlarla sizlerle olacağız diyorum. Şimdilik o da böyle, o da çok daha güzel hale gelecek. Ama biz öyle bilgisayarı yenileyelim. Bilgisayardan sonra zaten hepsi olur diyoruz. Ve geçelim İstanbul yolculuğumuza başlayalım diyelim. Evet, İstanbul'a giriş yaptık sayılır arkadaşlar. Hemen bir iftar yapıp onun sonrasında bilgisayarımızı almaya gideceğiz. Evet arkadaşlar, son dönüşü kaçırdığımız için karşıya gidip geri geleceğiz. Bu da böyle bir anımdır. Kardeşlerim, İstanbul'a gelmiştik zaten. Tabii onun her dakikasını koymadık. İstanbul'a biraz erken gelmiştik. Şöyle bir mağaza falan gezdik. Ben bir tane ayakkabı aldım. New Balance 530, belki görmüşsünüzdür zaten. Onu aldım. O sırada iftar vakti geldi. Bir iftar yaptık. Şimdi kasamızı almaya gidiyoruz. Harbiden heyecanlıyım çünkü yani gerçekten beni tanıyanlar bilir. <clears throat> Büyük problemler yaşadık abi bilgisayarla alakalı. Ve artık onu yaşamayacağımızı düşünüyorum. Umuyorum en azından. Bakalım neler olacak. Evet arkadaşlar, sonunda istediğimiz yere geldik. İftarımızı yaptık. Ufak bir kaybolma problemi yaşadık. Normalde acayip basit bir yerdeymiş. Yani şöyle söyleyeyim, biz kaybolup karşıya geçtik son virajı dönemediğimiz için. Köprüden önceki son çıkışı kaçırdık. Şimdi Sinerji bilgisayardayız. Bilgisayar hakkında zaten önceden ufak tefek konuşmalarımız olmuştu ama tam sistemi ben de bilmiyorum. Hani ufak tefek bana da sürprizler olacak. Gerçekten heyecanlıyım çünkü tekrar tekrar videoda söylüyorum. Benim bilgisayarla alakalı yaşadığım problemleri zaten hepiniz biliyorsunuz. Bu problemleri bitirmeye geldik buraya. Bakalım nasıl bir içerik olacak görelim. Nasıl bir bilgisayar toplamışlar bana görelim. Selamun aleyküm. Ne yapıyorsun Ataberk?
Oo, hoş geldin. İyi Furkan'cığım, senden ne haber?
İyi vallahi, ne olsun, uğraşıyoruz. Bilgisayarımızı almaya geldik abi uzun süreler sonrasında.
Hoş geldin, hoş geldin. Heyecan var mı?
Heyecan var. Şöyle var. Zaten biliyorsun bir sürü sıkıntı yaşıyorum bilgisayarla alakalı.
Evet, evet haberini aldım.
Sana söylüyorduk. Sonunda bilgisayar halletmek nasip oldu diyelim yani. Şu ısı problemidir vesairedir. Sürekli daha 2 hafta önce hacklendim.
Hı hı.
Gerçi hacklenmenin çok bir bilgisayarla alakası yok. O benim dangalaklığım ama yani inşallah güzel olur.
Çözeceğiz, hepsini çözeceğiz. Çok güzel şeyler hazırladık senin için.
İnşallah problemsiz bir kasamız olur. Mekana şöyle bir göz atıyorum. Kusura bakma, arada bir gözüm kayıyor.
Tabii tabii tabii.
Gayet mekan da gayet güzel duruyor.
Buralar senin.
Yani şöyle salça olasım geliyor birkaç şey ama <laughs> tutamıyorum kendimi.
İstediğin gibi kullanabilirsin. Bugün burası senin. Seni de çok yormayalım. Gel bir soluklanalım şurada, bir sohbet edelim. Ne yaptın, ne ettin, nasıl geldin?
Olur abi. Ya nasıl?
Haberini aldım bu arada.
Aynen bir tür kaybolma problemi yaşadık. Ya nasıl? Şöyle aslında nasıl kaybolduk ben de anlamadım.
Hı hı.
Son bir virajı dönmemiz gerekirken dönmedik. Hop bir anda kendimizi karşıda bulduk.
Karşı tarafta buldun.
Karşıda bulduk. Sonra karşıdan dümdüz geldik, buraya geldi yani. Hiç sağ sol falan yapmadık. Dümdüz buraya geldik.
Yok. Zaten mağazanın konumu direkt arkadaşlar da bilgisi olsun bu konuda. Çok kısa bir şekilde Altunizade mağazada bulunabiliyorsunuz.
Ama benim zaten yolla alakalı problem. Bende ehliyet de yok. Hani böyle şeylerle hiç alakam yok. O yüzden hani Ben sadece elimde telefonu tutuyorum. Genelde hep virajları kaçırırım. %90. Burada da öyle bir şey yaşandı.
Olsun, bir macera olmuş senin için.
O yüzden aynen bir tık geç kaldık. Ama diyorum yani bilgisayar konusunda bilgisayar almaya geliyorum ya, o yüzden geç kaldım. Yoksa yani harbi başka bir şey olsa direkt saatinde burada olurum. Bilgisayar konusunda sıfır şans.
Şanssız olduğunu düşünüyorsun.
Şansı sinerjiyle şansa bırakmayacağız falan.
Kıracağız. O şanssızlığını kıracağız senin.
<laughs>
Şimdi senin için geldiğinde de söylediğim gibi çok güzel bir sistem topladık. Bunun detaylarına zaten gireceğiz. Hem birazcık böyle senin yol yorgunluğunu alalım hem de biz o sırada bir sistemi toparlayalım.
Tamam.
Karşına çıkartalım canavarı. Bakalım sen ne düşüneceksin.
Ya zaten ufak tefek fikirlerim var. Hani az çok konuştuk ama tüm hepsini bilmediğim için ben de merak içerisindeyim.
Sana da sürpriz olacak.
Bakalım nasıl bir şey çıkacak ortaya.
Biz çok güzel olduğunu inanıyoruz. Umarım sen de beğenirsin.
Umarım.
Bakalım.
Benden öte izleyiciler umarım beğenir. Sonra beni linçlemeyin. Abi şöyle bununla mı LoL oynayacaksın? Oynayacağız. Yapacak bir şey yok.
Çok güzel olacak ama.
<laughs> Evet arkadaşlar. Ataberk yanımdaydı az önce. Bir anda gitti. Çünkü kasanın montajını yapıyorlarmış. Ufak tefek detaylar kalmış. RGB falan filan bir şeyler anlattılar. Ben dedim ki abi hiç sıkıntı yok. Ben burada takılırım. Beni dedim bırakın burada. Zaten dedim burası tanıdık mekan, yani tanıdık mekan derken bildiğimiz ürünler. Zaten MSI standının önündeyiz. Şimdi ufak tefek zaten böyle girişte tüm mekan gözüküyor. Ufak tefek gezeceğim. Yorumlarımı yapacağım kendimce. Ha bak benim kullandığım, çünkü gözümü kestirdiğim birkaç ürün var. O yüzden o ürünleri size banko göstermem lazım. Şimdi ufak tefek sizlere göstereceğim. Benim işlemcim AMD dendi bana. Tam bilgi vermemekle birlikte AMD'ler şurada gördüğünüz gibi işlemciler şöyle bir göz atıyor bana. Onu görür görmez zaten benim kasada canlandı. Tam anlamıyla içeriğini de öğrendikten sonra daha da heyecanlı olacağız inşallah. Corsair ürünleri de burada. Sıvı soğutmalarından işte mouse'una vesairesine hepsini burada bulabilirsiniz. Zaten konumunu falan hepsini aşağıya da koyacağız. Sinerjinin mekanı böyle. Bence hani içeriye girdiğinizde tüm ürünleri rahatlıkla bulabileceğiniz çok güzel bir, nasıl diyeyim, dekorasyon mu denir artık buna bilmiyorum. Güzel bir mekan olmuş. Zaten birazdan da benim kasam gelecek. Kasayı harbiden artık istiyorum. Eve döndüğümde de direkt olarak FPS'inden tut, hani birkaç tane böyle oyunu direkt oynayacağım. Hani herkes de olur. Ne kadar iyi kasan olursa olsun yenisini aldığın anda direkt oynamak istersin abi. Böyle absürt absürt oyunlar. Hani herkes bu single player gidip oynar. İlk oynayacağım oyunlardan bir tanesi de büyük ihtimal Cyberpunk olacaktır. Tabii daha ileri vardır. Ben çok anlamam single player'dan. Sizler yorumlara yazarsınız abi şunu da oyna yayında falan. Ben de oynarım. Ayıp ediyorsunuz. Bu saatten sonra kasa geldi. Her oyunu çatır çatır oynarız. GTA 6 da gelecek zaten. GTA 6'dan sonra bu iş tamam diyelim ve artık kasamıza kavuşalım diyelim. Kardeşlerim tekrardan hoş geldiniz. Yanıma bu sefer Ataberk'i az önce götürmüştük. Şimdi geri getirdik.
Geri geldi.
Bize bilgisayarı anlatsın diye. Ekran kartını da direkt çöktüm. Direkt önüme aldım. Çünkü yani ne kadar şu an kasanın içinde olsa da bu benim için değerli. Çünkü gerçekten çok büyük bir upgrade benim için.
Onun dışında diğer kasanın özelliklerini de bahsetmek için Ataberk yanımızda. Ataberk ufak ufak bize değerlendirmeler yapacak. Ben de kendimce sorular soracağım sizler için. Bakalım nasıl bir kasa toplamışız görelim. Ben az önce ufak tefek kulak misafiri oldum. Yine de burada ürünler var ama tam dediğim gibi detayını bilmiyorum. Ataberk'ten öğreneceğiz. Evet abi.
Şimdi hazır elindeyken ekran kartımızla başlayalım.
Evet.
Aslında dediğin gibi yanında uyumaya değer bir kart. Biz burada senin için MSI 4070 Ti Super Gaming X modelini tercih ettik. Bu kart Nvidia DLSS 3 gibi muhteşem bir teknolojiyi destekliyor. Bu teknoloji oyunlarda daha akıcı bir deneyimi yapay zeka ile sunmayı amaçlayan ve kareler oluşturan oyuncu dostu güçlü bir teknoloji. Ayrıca kullandığı refleks sistemi ile gecikmeyi de minimuma indiriyor. Yeni GeForce RTX 40 serisi ekran kartlarının tümünde mevcut olan bu teknoloji çok daha net görüntülere olanak sağlıyor ve böylece çok daha detaylı bir oyun deneyimi yaşıyorsun. Bunlara ek olarak Nvidia DLSS 3 ile birlikte gelen Frame Generation da bu teknolojinin bir parçası. Frame Generation yapay zeka algoritmalarını kullanarak gerçek zamanlı grafik performansını arttırmak için optimize edilen muhteşem bir yardımcı. DLSS'in yapay zekası tarafından oluşturulan iki kare arasında yapay olarak farklı kareler üretiyor. Bu da oyunlarda daha pürüzsüz görseller oluşturmakla birlikte performans kaybını önlemeye de yardımcı oluyor. MSI RTX 4070 Super Gaming X Slim model kartımız da bahsettiğimiz tüm bu teknolojiyi ve performansı sana sunacaktır. Yayınlarda yaşadığın o drop problemlerini de, düşük FPS problemlerini de 360 Hz monitörün var. Rahatlıkla kullanabilirsin. Hiç problem yok. Zaten 4070 Ti Super. Özellikle MSI'nin Gaming X Slim versiyonu bu tarz güçlü kartlarda alıştığımız o kalın soğutma bloklarından arınmış bir şekilde karşımıza geliyor. Bu da çok daha estetik bir görüntü sağlıyor bize. MSI zaten soğutma performansında da gayet başarılı bir marka. Ekran kartım ısındı, drop yedim ya da işte FPS'im düştü gibi dertlerin tamamen ortadan kalkıyor.
Ya şimdi şöyle, sen böyle deyince insanlar tabii ki hemen soracak abi LoL oynuyorsun, bu ekran kartı fazla değil mi? Zaten fazlalığının en ufak farkındayız ama ben burada sonuçta yayın yapıyorum.
Hı.
Şimdi sonuçta benim yanımda OBS de çalışıyor.
Evet.
Veya şöyle söyleyeyim, ben FPS konusunda acayip takıntılıyım. Ve monitörüm 3600 diyorum, 360 Hz olduğu için onu kullanamamak da insanı böyle sinir ediyor.
Üzer. Evet.
Hani elinde bir şey var ama tam performans kullanamıyorsun. Ya bunu şey gibi düşünebilirsiniz yani. Sallıyorum, ekran kartım var çok iyi ama işlemcim bir tık daha zayıf. Bu senin biraz moralini bozabilir.
Hı.
Aynı şöyle geçerli tabii ki bu şımarıklık, bunun farkındayız ama yayıncı olmak da bunu gerektiriyor. Yani sonuçta bu işimiz, en iyisini yapmamız gerekiyor diyelim.
Aslında şurada bir dipnot gireceğim ben. Yaptığın şey tam, yani kesinlikle bir şımarıklık değil. Ekran kartımız üzerinde 16 GB'lık bir VRAM kapasitemiz var ve bu da sen ve senin gibi içerik üreticileri için önemli bir konu. Dediğin doğru. League of Legends oynamak için biraz fazla bir kart olabilir ama günün sonunda yapacağın işte gayet verimli kullanacağın bir ekran kartı da olacak aynı zamanda.
Ya zaten günün sonunda ben ağladığımda millet abi şöyle falan diyorlar ama şu an LoL'e gelen yeni güncellemelerden kaynaklı izleyenler bilir. Böyle alev ejderi falan çıktığı zaman adamı bir öldürüyorsun. Her yerden böyle bir şeyler patlıyor falan.
Evet, yeni animasyonlar falan eklendi.
O savaşlarda ben fena sinir oluyorum. Çünkü sonuçta LoL mantıken tabii ki biz çok umursamıyoruz yayınlarda ama Yüksek seviyelerde oynamak istiyorsan o saniyelik şeyler çok önemli. Burada atıyorum bir tane sıçra atamadığın için savaş kaybedebilirsin. Bu ekran kartıyla kaybetmezsin kardeşim. Öyle bir ekran kartı diyelim.
Aynen öyle. Çok yüksek FPS alacaksın.
Evet abi, diğer parçalara geçebiliriz. İşlemcimiz var.
İşlemci tabanında evet AMD 7800X 3D modelini tercih ettik.
AMD.
Bu dünyanın en iyi oyun işlemcisi. Kısa ve net. Şimdi şöyle soru yöneltecek olan kullanıcılarımız olabilir. Daha yüksek seviyeleri var mı? Var. Yok değil. Ama AMD bunu alın kardeşim, siz bununla çatır çatır oyun oynayın. Ben bunu oyun işlemcisi olarak çıkarttım dediği bir ürün.
Ya direkt sırf oyun için. Bu arada bunun render olayı, biz şey videolarını mesela vlog videolarını kendimiz renderlıyoruz.
Hı.
O yüzden onun içinde ufak tefek faydaları olacaktır. Şimdi ben mantıken işlemciden de ekran kartından da ikisinden de yayını verdiğimde en ufak problem yaşamayacağım bu ikisiyle.
Hiç problem yaşamayacaksın. Yani bunu garanti ediyoruz. Hiç problem yok o konuda.
Hadi inşallah bakalım. Ben şanssızım genelde bilgisayar konusunda ama sanırım burada işi şansa bırakmadık.
Yok yok. Söz verdik, o şanssızlığını kıracağız beraber.
<laughs>
Bu bileşenlerimize ev sahipliği yapması için anakartımızda yine MSI'ın B650 Tomahawk Wi-Fi serisini kullandık. MSI burada ürün kalitesi anlamında hiçbir şeyden kaçmamış. 4 adet zaten RAM portumuz var. Biz bu sistemdeki RAM portlarını 2 tanesini doldurduk, 2 tanesini boş bıraktık ki bence fazlasıyla yeterli olacaktır sana.
Hı.
Çok uzun süre ekleme yapmak zorunda değilsin sisteme.
Dipnot, araya giriyorum. M2 SSD bir tane var, iki tane mi? Yeri.
M2 SSD 2 tane var. Bir tane, bu arada ikisinde de soğutma bloğu var.
O iyi.
Bu çoğu iki tane SSD yuvası olan anakartta tek birinde soğutma bloğu olur, diğerinde olmaz.
Birinde var, birinde olmuyor. Aynen o muhabbeti biliyorum.
Bunda her ikisinde de var. Ve başarılı da bir soğutma bloğu aslında. SSD'nin ısısıyla alakalı da herhangi bir problemin olmayacak. Zaten işlemciyi soğutmak için ayrıca bir dipnot geçeceğim. Orada da ısıyla alakalı problem olacak. Oraya geleceğiz. Anakartımıza geri dönüyorum. Anakartımız üzerinde toplamda 2 adet PCI yuvası var M2 SSD'ler için. Bunların ikisi de Gen 4'ü destekliyor. Sana yine MSI ile birlikte bir SSD ekledik sistemin içerisine. MSI M450 Spatium. O da Gen 4 destekli bir SSD. Çok yüksek okuma yazma hızlarına rahatlıkla çıkabileceksin. Hiç ekstra ayarlama vesaire hiçbir şeye girmeden daha bile az olabilir.
2 saniyede bilgisayar açılacak diyorsun.
Gelelim RAM'imize. Madem RAM'lerden, RAM yuvalarından bahsettik. RAM'lerimizde de Corsair'ın 32 GB 5600 MHz'lik RAM'lerini kullandık. CL40 gecikme değerlerine sahip bu RAM'lerimiz. Bu RAM'lerle de yine maksimum performansı en minimum sıcaklıklarda. Zaten Corsair'ın soğutma blokları artık kendini kanıtlamış ürünler. Bu arada senin genelde yaşadığın problemler ısı kaynaklı olduğu için ben birazcık daha ısıya dem vuruyorum.
Hı hı.
Ki bu tarz kuvvetli sistemlerde soğutma performansı biraz önemlidir. Bu RAM'lerle de her türlü ihtiyacını en kısa sürede en maksimum performansla yapabileceksin.
Ya zaten mantıken dünyanın en iyi işlemcisi, oyun anlamında en iyi işlemcisi.
Evet, evet.
Mantıken bir şey ne kadar yüksek seviyede çalışıyorsa o kadar soğuması gerekiyor yani.
Aynen öyle yani.
O yüzden soğutma kesinlikle önemli yani işlemciden bahsedince bile.
Bir şey performanslı çalışacaksa mecbur ısınacak, yapacak bir şey yok. Bizim amacımız burada bu ısıları minimalize seviyeye çekmek, performansımızdan ödün vermemek. Yine MSI o konuda imdadımıza koşuyor bizim. Sana hazırladığımız sistemde MSI Core Liquid E360 3 fanlı bir radyatör bulunuyor, sıvı soğutma. Zaten bu işlemciyi soğutmak öyle her yiğidin harcı değil tabiri caizse.
MSI bu konuda da bize fazlasıyla yardımcı oldu.
Bu arada mesela ısıtma...
Şimdi bu tarz kuvvetli sistemlerde ısıtma ve soğutma dediğimiz mevzular ufak detaylar değil. Bir sistemimiz, özellikle böyle kuvvetli bir sistemimiz belli bir ısı seviyesinin yukarısına çıktığı zaman isterse dünyanın en güçlü parçalarından oluşmuş sistem olsun, performansını, daha doğrusu verimliliğini %50'ye kadar çekebiliyor.
Bu kullandığımız her şey bana hani şu anda gördüğüm kadarıyla her şey RGB. Bayılıyorsunuz RGB'ye. Ha ben öyle inanılmaz illa olsun tribinde asla değilim ama olduğu zaman hayır denmeyecek bir şey RGB bence. Siz de hani RGB'yi sevenler biliyorum çok fazla. Zaten o yüzden çok fazla üretiliyor. Aklınızda bulunsun. Kullanılan her şey RGB ekran kartına kadar. Aklınızda bulunsun. RAM'i de dahil buna. Buyur.
Tabii yani olabildiğince maksimum ışıklandırmayı tercih ediyoruz. Zaten biz oyuncuların da hoşuna giden şey dediğin gibi aslında bu. Kasamıza gelelim. Kasamız MSI MagForge 320R modeli. Kasamız içerisinde 4 adet adreslenebilir RGB fanla beraber geliyor. Kasanın fanlarından kaynaklanan bir ısı artışı kesinlikle yaşamayacaksın. Zaten yan tarafımız temperli cam, ısıyı üzerinde tutma özelliği var bu camların biliyorsun. Kasamızın ızgara yapısı sayesinde de kasa önünden gelen temiz hava arka egzoz fandan gayet rahat bir şekilde çıkıyor. Hem ekran kartının yükselttiği ısıyı dışarıya alıyoruz böylelikle, hem yukarıda bulunan 360'lık radyatörümüze sıcak havanın gitmesini engelliyoruz. Kasanın bu mesh yapısı sayesinde.
Bu arada dipnot, bunda mesela ben kasayı siz takarken gördüm.
Hı hı.
Önde ve arkada, önde 3 tane, arkada bir tane fan var galiba kasanın kendiliğinden.
Evet, 4 adet fanımız var.
Tamam.
Bizim montajladığımız seviyede şu anda biz yukarıya 360'lık bir radyatör kullandık. Ama dilerseniz bu 360'lık radyatör yerine 240'lık veya 280'lik bir radyatör alıp kasanın yan tarafında bulunan ızgara kısmına onu takabilirsiniz. Güç kaynağımız kaldı. MSI'ın A850 GL model güç kaynağını senin için tercih ettik bu sistemde.
Bilgisayarımız bu şekilde arkadaşlar.
Hı hı.
Zaten dediğim gibi monitör daha öncesinden Sinerji'nin bana gönderdiği bir monitör evimde duruyor. Ben zaten bu ekipmanı kesinlikle çok memnunum ama tam performansını kullanamadım az önceki bahsettiğimiz olaylardan.
Memnunsun. Şimdi alacaksın.
Şimdi olay şu, bu kasayı ben zaten eve gidip FPS testini vesairesini yapacağım. Bu ekipmanla da artık elo kasamazsak o da bizim ayıbımız olacak. Aynı zamanda bunların hepsinin yanında arkadaşlar bana bir ekipman seti de göndermiş Sinerji ile MSI tarafı.
Hı hı.
Evet arkadaşlar, ekipmanlarımızı getirdim. Öncelikle kulaklık GH50 Wireless. Ben bu kulaklığı az önce denedim. Bunu taktığım zaman dışarıdaki sesler, emin olun şu an kendimi bile zor duyuyorum. En önemlisi bu. Onun dışında ben tasarımını acayip beğendim. Acayip hoşuma gitti. Zaten yayınlarda kesinlikle deneyeceğim.
Sana da çok yakıştı bu arada.
Sesini, aynen sesini falan da kesinlikle deneyeceğim. Yayınlarda kulağımda görürseniz şaşırmayın. Şimdi burada GM51 yine lightweight, yani lightweight ne demek? Hafif abi. Çok hafif bir mouse'umuz var.
Büyük bir mouse olup hafif olması burada önemli detay. Vigor GK50 Elite klavyemiz var. Bunu da az önce şurada bir test ettim. Şöyle bir oynadım mouse gibi. Arkadaşlar klavyenin de sesi kesinlikle benim çok hoşuma gitti. Ben eskiden mesela Razer Black Widow kullanıyordum. Eskiden dediğim 10 sene önce anneannem yan odadan geliyordu. Yaşayanlar vardır elbet. Acayip ses çıkarıyordu. Şimdi bu biraz daha aza indirilmiş. Şimdi ses çıkmasını da istiyor insanlar. O dengeyi bence iyi tutturmuş. Ve hoşunuza gideceğini düşünüyorum. Klavyemiz kablolu, haberiniz olsun. Kablosuz klavye ben zaten çok görmedim.
Çok kullanılmıyor zaten.
Vardır elbette. Bilgisayarımız, ekipmanlarımız bu şekilde. Ben bunların hepsini evde deneyeceğim. Denediğim videoyu zaten videonun sonuna koyacağım. FPS testi de her bilgisayar aldığımda yaptığım gibi böyle Instagram'a tık diye o FPS'i koyuyorum ya, yine koyacağım. 1K FPS görür müyüz?
Yaklaşırsın. Öyle söyleyeyim.
Tamam ama boş yani antrenman moduna girdim. Hiçbir şey yok. 1K banko görürüm bence. Çünkü minyonlar falan gelmemiş olacak. Ben 1K göreceğimizi düşünüyorum. Ama burada şöyle bir durum var.
Zor değil.
1K'yı görmek mesele değil. Şöyle ben çünkü bunu çok fetişim var çünkü orada.
Doğrudur.
Şöyle oyuna ilk girdiğinde 1K görsen bile minyonlar geldiğinde bir düşüyor. İşte rakip geldiği zaman bir düşüyor. Seviyeler artınca düşüyor falan filan. Orada önemli olan savaş anında kaça düştüğü FPS'in.
Tabii ki aksiyon anında bize nasıl sonuçlar veriyor.
Aynen aksiyon anında FPS nasıl sonuç veriyor onu deneyeceğim. Eve gidince kesinlikle sabırsızlanıyorum. Saat geç olsa bile eve gittiğimde ne kadar yorgun olursam olayım bir tane solo queue atılacak kardeşim. Haberiniz olsun, bu bilgisayarı bize topladığı için hem Sinerji'ye hem MSI'ya teşekkürlerimizi tekrardan sunuyoruz. Ataberk'e de bize güzel sunumu için ayrıca teşekkür ediyoruz. Ve ben bu bilgisayarı alıp artık eve gitmek istiyorum. Yeter artık.
Ben de hem Sinerji Bilgisayar adına hem kendi adıma sana teşekkür ederim. Kullanıcılarımız için bir güzel haberimiz daha var. Ondan da bahsetmek ister misin?
Tabii ki. Şimdi arkadaşlar öncelikle biz bu topladığımız kasayı ekipmanları dahil aşağıya link olarak bırakacağız.
Hı hı.
Ya ben abi FPS'ten ben de sıkıldım veya ben de yayın açmak istiyorum, ufak denemek istiyorum, ben de YouTube yapmak istiyorum ya da single player oyun çok oynuyorum o yüzden FPS problemi yaşıyorum diyorsanız bu kasa kesinlikle sizin için diyebilirim. Önce bunu koyduk. Abi bu fiyatlar benim için çok yüksek. Ben biraz daha fiyat performans, yayınla benim işim yok. O kadar inanılmaz FPS olmasına gerek yok diyorsanız da arkadaşlar bir tane fiyat performans kasa bırakıyoruz aşağıya. Ve şöyle söyleyeyim, bana gösterdiler az önce. Bu kasadan önce onu gördüm. Öyle söyleyeyim size. Çok ciddiyim. O kasayı gördüğüm anda bana fiyatı acayip uygun geldi. Aşağıdaki linkten zaten kendiniz görürsünüz. Fiyat performans olarak acayip iyi bir kasa olduğunu düşünüyorum. Sizlerin de yorumlarını aşağıya bekliyorum. Ben bu kasayı denemeye gidiyorum kardeşim. Görüşürüz.
Kardeşlerim şimdi bilgisayarı aldık. Gerçekten benim içime çok sindi. Umarım sizler de beğenirsiniz. Şimdi ben eve gidiyorum. Önce bir kokoreç falan yiyeceğiz. Çok geç oldu saat. İstikamet Bursa. Bursa'da sistemi denerken sizlerle olacağım. Seviliyorsunuz. Yolda belki bir yemek yerken de ufak bir görüntü atarız. Arkadaşlar Sinerji'de bilgisayarı topladıktan sonra bize önerdiler. Zeynep Kamil kokoreç. Baya güzel. Haberiniz olsun, İstanbul'da oturanlar gelebilir. Kardeşlerim saat 4.30 oldu. Vallahi çok heyecanlıyım normalde bilgisayarı deneme konusunda. Ama maalesef ki yani sabah yayın var. Sabah yayın olduğu için hani uyuyayım, dinleneyim. Sabah daha dinç kafayla güzel bir şekilde deneyelim bilgisayarımızı. Kusura bakmayın. Sabah görüşürüz. Kardeşlerim en son dün gece sizlerleydik biliyorsunuz. Dün gece normalde kuracaktım bilgisayarı ama acayip yorgunduk gerçekten. Çok geç geldik, çok geçe kaldık. Şimdi burada normalde sabah açacaktım kasayı ama sabah da yayınım vardı, söz verdiğim bir yayınım. O yüzden yayın açtık Kick'te. Onu da yapamadık. Şimdi yayını falan bitirdim. YouTube videosunu hallettim vesaire derken şimdi artık kasamızı kurma vakti geldi. Ben şimdi burada kasayı sökeceğim. Yani kasayı sökeceğim dedim. Kasa zaten kurulu da. Şöyle açalım. Ben de bu arada hani sizle beraber açmış oluyorum. Şöyle şunu koyalım. Bunu böyle çıkartmak acayip zor ya. Bunun bir kısa yolu var mı lan?
Ayağınla tut.
Varsa yorumlara yazın.
Ayağınla tut kutuyu. Hayır, öyle değil, yanlardan.
Böyle mi?
Evet. İki ayağınla tut sıkıca. <laughs> Aynen. Yapabilirsin.
Yok, gelmiyor. <laughs>
Öyle nasıl çıkaracaksın? Üstüne gel.
Abi sinir oldum. Nasıl bir beceriksizim ben ya?
Larınla da.
Oh! Allah'ım. Vallahi çıkardık ya. Yoruldum daha şimdi. Yalnız şu güzelmiş ha. Siyah siyah. Kasa bu. Şöyle gösterelim. Şu yandan da şöyle gayet şekil bir kasa. Ben ekipmanlarla beraber bunu kurayım. <laughs> Şimdiden yoruldum. Bunları kurayım. Hemen sizlerle olacağım. Zaten şöyle hızlı bir görüntü olarak geçeriz bunu. Görüşürüz. Evet. Şimdi tripodumuzu da ayarladık. Şimdi ben kuruluma geçiyorum. Sizlere iyi seyirler. Şimdi bu kasayı, eski kasamızı veda ediyoruz. Şimdi bunlar hazır çıkmışken şunları tek tek çıkaralım. Bunu buraya koyduk. Güzel.
Kulaklığımız. Evet arkadaşlar, ekipmanlarımızı taktık. Şöyle bir kablosuz mouse'umuz var. Şurada şöyle bir olayı var. Şarj ederken böyle duruyor. Bayağı iyi açıkçası. Onun dışında FPS'i kontrol edeceğiz. Açıkçası benim en merak ettiğim şey. Bakalım kaç FPS alacağız. Tahminlerim, ya benim 1000 üstü tahminim. Ama kaç alacağız gerçekten merak ediyorum. Umarım güzel bir sonuç almışızdır. Klavyemizin de renkleri hiç fena değil. Şu köşedeki 10 TL çok <laughs> manidar. O niye orada bilmiyorum. Neyse, kulaklığı da şöyle bir kendi videomu açıp denedim. O da fena değil. Hoşuma gitti. Özellikle hani dışarıdan hiç ses almıyor derken 1500 mü? 1500. Dur bakayım. Hareket edince 1500'ü görüyor. 1350-1500 arası <laughs> FPS alıyoruz arkadaşlar. Bu arada Windows bile etkin değil. Onu bile halledeceğiz. Sana bana yazmayın. Abi Windows bile etkin değil. Gördüğünüz gibi topladığımız bilgisayarla bu şekilde bir sonuç aldık. Ve şöyle de kasanın devamını görmüş olun arkadaşlar. Bu arada buradaki RGB'lerle şu an masada görmüş olduğunuz klavye ve mouse'un RGB'si hepsi beraber çalışıyor arkadaşlar. Onu da duyurmuş olalım. Kasamız böyle. Başka oyunları da zaten ben size test edeceğim. Ben oyun oynamaya kaçar. Evet, oyunumuza girdik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi DLSS'imizi açtık. Şöyle ayarlarımız, yüksek ayarlar, şunları gösterelim ve benchmark testimize geçelim. Arkadaşlar normalde single player biliyorsunuz ben çok fazla oyun oynamıyorum. Bu Cyberpunk'ın ama bende yeri farklı. Neden? Single player oyun çok az oynamama rağmen Cyberpunk ilk çıkarken bayağı bir hevesle almıştım. Hatta belki de almayan yoktur. Sizlerden de öyledir. Bu sebeple o dönemde böyle bazı sıkıntılar olmuştu. Oynayamamıştık falan, hatırlarsınız diye düşünüyorum. Yayın da açamamıştım. Oradan içimde kalan bir ukde ile bu oyunu tekrardan indirdim sizlerin vesilesiyle. Bir tekrardan oynayacağım. Aynı zamanda gördüğünüz gibi içeride çok fazla detay olmasına rağmen şu an 165-170 FPS'leri görüyor ki bunu şöyle düşünün. Yani bu bir single player yüksek ayarda oyun. Yani bu FPS'ler emin olun bu tarz oyunlar için fazla bile. Şu an 180'lere doğru çıkıyor. Yerdeki su birikintisinden yansıma yapmış adamlar. Garip bir olay gerçekten. Bu oyunların da makarası bu sonuçta. Evet, dış dünyaya doğru açılıyoruz şimdi. Binalar, insanlar vesaire. Gerçekçi bir dünya.
Evet, 156, yani büyük ihtimal en düşük 155'i falan gördük. Onda da hani dış dünyada bu kadar şeyin içerisindeyken gördük. Genelde 170-180 civarlarında döndü. Şuradan tekrar bakalım. Minimum FPS 146'ya düşmüş. Pardon. 196'da maksimum FPS. Bana sorarsanız kesinlikle iyi. Yani kesinlikle iyi. Çünkü ben arkadaşlarımla konuştuğumda hani 100 FPS alsam bile harika demişlerdi. Ama şu anki FPS'e baktığımız zaman biz o harikanın da üzerine çıkmış gibi görünüyoruz. Sizlerden de abi bilgisayarın iyiymiş, ben de bir göz atabilir miyim diyenler varsa Sinerji MSI işbirliğiyle biz bu kasayı topladık. Aşağıya da linkini zaten bırakacağım. İster parça parça ister kasa halinde bu ürünleri satın alabilirsiniz. Ayrıca bu tarz vlog içeriklerinin daha fazla gelmesini istiyorsanız yapmanız gerekeni zaten biliyorsunuz. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Oda vloguyla geleceğim bir sonraki videoda. Bay bay.